İyi akşamlar dostlar. Bugün KAP'a gelen bir bildirim var. Milyon dolarlık bir sözleşme arkadaşlar. Şirket diyor ki ben 1 milyar 1 milyon 698 bin liralık bir sözleşme yapmıştım. Ne için? Lisanssız elektrik üretim yönetmeliğine uygun güneş enerjisi santrali projesi yaptım. 1830 kW gücünde arkadaşlar Balıkesir ilinde yer alan GES projesi ki arkadaşlar bu proje AB Gıda, bakın AB Gıda Bandırma çevresinde, Manyas Bandırma çevresinde bu eski bakanlarımızdan Kemal Unakıtanoğlu tarafından kurulmuştu. Şu anda sahibi kim bilmiyorum ama elektrik üretimine başlamıştır diyor arkadaşlar. Şirketimize toplam sözleşme bedelinin 1 milyon 463 bin 100 dolar arkadaşlar kısmi sözleşme süresi içerisinde hak ediş usulüne göre ödenmiş olup kalan 234.900 dolarlık tutarındaki ödeme imzalanmış olan sözleşme istinaden proje kabulünden itibaren 5 gün içerisinde yapılacaktır diyor arkadaşlar. Yapan firma kim biliyor musunuz? Tabii ki yeni halka arz olan CV Enerji Mühendislik Ticaret ve Sanayi arkadaşlar. Yani oldukça iyi bir haber. Milyon dolarlık bir sözleşme, parayı zaten almış bir kısmını arkadaşlar. Son 234.900 dolarlık kısmı kalmış gözüküyor arkadaşlar. Bu da yaklaşık olarak da arkadaşlar şöyle 20 lira desen 4 milyon 5 milyon liraya yakın arkadaşlar bir para. Kalan parası. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.